Ya 3-4 tane meybuz yedin.
O zaman başka almam.
Nasıl başka almam?
Söz.
Hayır. Akşama Kız akşama nefes alamazsın nefes.
Söz. Baba sen başka almayacağım. Bir tane alsam siyahtan hiç yemedim zaten ben.
Hayır hayır, git de oyun oyna hadi.
Baba! Sigaranı düşüreceğim.
Kız git de oyun oyna diyor.
Bana ne?
Parka niye geldik?
Çocuk mu var baba?
E tamam, siz oynaya durun kardeşimle.
Hayır.
Ne istiyorsun? Dayak istiyor mu?
Ya sus ya!
Bak güzel konuş ha.
Ver o zaman Bir buçuk.
Ne? Neyi vereceğim? Hasta olursun, 3-4 tane meybuz yedin.
Başka almayacağım.
Hasta olursun. Hayır.
Dört tane mi yedim?
Bilmiyorum, 3 tane mi yedin? 4 tane meybuz yedin. Hasta olursun.
Üç tane yedim.
Akşama nefes alamazsın.
Başka almayacağım.
Yarın ye.
Sus.
Yarın ye, hayır olmaz.
Baba yarın aldım ki. Yarın zil var okul.
Yarın okul yok, tatil yine.
Vermiyorsun ki bana.
Veririm.
10 lira vereceksin.
Yok, 1,5 lira.
O zaman olmaz.
Meybuz al, meybuz parası veririm yarın 1,5 lira.
O zaman 5 lira ver baba. Şöyle eve gidip hemen 5 lira alırım.
Olmaz.
Bir buçuk.
Hayır.
Bana ne?
Hayır dedim.
Ya bana ne ya? Bana ne?
Oyununu oyna, geçti hadi.
Susadım, susadım, susadım.